Evet, bugün farklı bir ortamdan size bir matematik dersi işlemek istiyorum. Şöyle biraz manzara gezi bakalım. Manzaramızı bir görelim. Ne var ne yok. Etrafta bir gezinti yapalım ilk önce isterseniz. Şöyle biraz geriye geleyim. Evet, gerçekten uçsuz bucaksız bir yerdeyiz. Tıpkı bizim köyün dağlarına benziyor. Kısır Dağ, rakımı bin sekiz yüz. Bu herhalde daha da yüksek bir yer. Gördüğünüz gibi şöyle etraftan dolaştırayım size. Evet, uçsuz bucaksız bir vadi, dağ ve tepeler ve içerisinde bir sınıf ortamı. Şimdi inelim, konumuza bir bakalım. Ne işlesek bugün sizinle? Üçgenleri işleyelim mesela. Diyelim üçgenlerle ilgili ben bir sunu yapacağım ve sunumuzu indirelim. Ekranımızda biraz sonra paylaşırız. Önce bir sunu indireyim ben size. Şu sunuyu getirelim, şuraya yerleştirelim. Sunuyu biraz büyütsek daha rahat olacak herhalde. Evet. Biraz küçülteyim. Şöyle ekrana getireyim. Tamam. Evet, üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen derece olduğunu biliyorum ben. Ee, bu yüz seksen derece dış açılar toplamında üç yüz altmış derece. Onu da gördük gördüğünüz gibi. Ee, ve üçgen içerisindeki açıları topladığımda yüz seksen ettiğini, dışarıdakileri topladığımda üç yüz altmış ettiğini muhakkak hatırlamalı. Soruları buna göre ayarlamalıyım. Ee, bir sonraki ifadede acaba üçgenler için kullanabileceğim neler var bir bakalım. Şunu aslında kilitleyebilirim de. Mouse gördüğünüz gibi e, sunumu ilerletebiliyorum. Yani tamamen sanal bir ortamda bu işi yapıyorum. Asıl amacım aslında sanal ortamda dersimiz nasıl işlenir onu anlatmak. Yoksa konuyu böyle sıfırdan anlatmak değil. E, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Ben buradan bir de neyi getireceğim? Fatih kalemi getireceğim. Onu da e, soruları çözerken kullanırım. E, mesela bu soruda ben işte buranın yüz derece yaptığını görüyorum. Peki nasıl görüyorum aslında? yetmiş ve otuzun toplamı da buna eşittir diyorum. Nakliye işi görüyor. Yani tamamen burayı taşıyıp toplayabiliyor. Bütün dış açılarda bu geçerli. Böyle bir özelliği verdikten sonra ben yine sunumu istersem devam ettirebilirim. Gördüğünüz gibi üçgen çeşitlerinden bahsediyor buradan. Ee, peki sadece sunu mu e, yapabiliyoruz ya da sadece sunu üzerinden bu işi halledebiliyorum? Hayır. E, başka şeyler de yapabilirim ben. E, şu anda onlarla ilgili de bir işlem yine yapalım. Mesela ekranımızı paylaşabiliriz. Yani ne yapıyorsun, ne ediyorsun bir görelim diyebiliyoruz artık. Evet, onu da yine bir yere taşıyayım. Şöyle manzaramızı kapatalım. Biraz da büyütelim mi? Ne diyorsunuz? Evet, onu da biraz büyüttük. Gördüğünüz gibi burada da tamamen benim ekranım, yaptığım işlemlerin hepsi burada geçerli. Şu anda ben e, bunu da kullanabiliyorum.
Şu bölgeye geldim. Yine bir işlem yapalım. Şu bölgeden de gördüğünüz gibi şuraya çıkayım hatta daha da rahat olacak. Şöyle bir dönüş yapalım. Evet. Şimdi biraz da bu kısmı anlatayım. Buradaki kişilere e, konuyu anlatmış olayım ben. Yine bir şeyler ekleyelim. Mesela e, şu özel üçgenleri indireyim ben. Özel üçgenler şöyle biraz büyütelim bunu. Hangi özel üçgenlerimiz var? Biraz daha küçülsün mü? Evet. Şunu şöyle biraz yukarıya alayım. Evet, bizim burada kullandığımız özel üçgenlerden bir tanesi sekiz, on beş, on yedi üçgenidir ve bunun katlarıdır. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki şeklinde giden katları var bunun. Ee, kullanabilirim. Bunların illa tam katı olmak zorunda değil, yarım katı da olabilir. Mesela diyelim ki dört oldu. O zaman bu kaç olacak? yedi buçuk olacak. Bu kaç olacak? sekiz buçuk olacak. Mesela böyle katları da olabilir. İlla tam sayılı katı olmak zorunda değil. Burada dikkat etmemiz gereken büyük kenar, hipotenüs her zaman büyük sayı olmak zorunda. Sizi şaşırtmak için şurada on yedi, on beşin yerini değiştirebilirler. Mesela şöyle bir şey yapabilirler. Şöyle bir dik üçgen çizerler. İşte şuraya genelde yaptıkları bir olay. Şuraya beş deyip buraya üç deyip hemen böyle e, soruya direkt balıklama atlamamızı isterler ve buraya dördü yapıştırmamızı isterler ama öyle değil tabii ki. Ne yapıyoruz? Bunun karesi eşittir. Dik kenarların kareleri toplamı, yani üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş ve bu ikisini topladığımda gördüğünüz gibi kök otuz dört gibi bir değere eşit çıkıyor. Kareleri toplamı otuz dört, her iki tarafın karekökünü aldığımda kök otuz dört olur. Bunlara dikkat edelim. Ee, dedik ve kısa bir ayrıntıyla bu işi de bitirmiş olduk. Burayı hallettikten sonra başka neler yapılabilir? Ee, yani sunu içerisinde başka ya da bu sanal alemde başka bir şey yapabilir miyim? Ee, şöyle deneyelim. Başka ne yapabiliriz? Paylaşımı durdurabilirim. Yani o arkadaki ekran var ya, onu durdurdum şu anda. Bir sticker yapıştırabilirim. Mesela merhaba diyelim. Gelsin. Bunu da yine şu kaktüslerin üzerine koyalım mı? Evet. Biraz da büyük olsun. Tamam. Bunu da buraya koyduk. Ee, başka yapabileceğimiz şeylere bir bakalım. Mesela buradan e, ne indirebiliriz bir bakalım. Evet, bir kahve molasına ne diyelim? Bakalım kahvemiz gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi kahve de geldi. Bunu da boyutunu yine istediğim gibi küçültebilirim. Kahveyi alıp şuraya getirebilirim. Evet, şuraya kahvemizi koyalım. Arada kahve içmek istediğimizde içeriz. Gibi üç boyutlu nesneler de ekleyebiliyoruz. Ee, başka ne yapabiliriz? Hemen düşünüyorum ben. Başka neler yapılabilir?
Evet, e, buradan soru indireyim ben. Evet. Daha önce indirdiğim soru görselde var mıydı? Bir bakalım. Üçgenler içerisinde sekiz üçgenler kenar bağıntıları. Bakalım. Bunu açsın. Bunu yine bir yere getireceğim. Ee, şu tarafta da soru çözdüğümüzü düşün ya da buraya koyalım. Burası daha iyi. Biraz büyütelim. Biraz daha. Evet, sorularımızı da burada gördüğünüz gibi birkaç tanesini çözeyim. Umarım e, netliği tamdır. Mesela bu soruyu çözelim. Bakın elli, yetmiş. Burayı hemen iç açıdan bulabilirim. Ee, yüz yirmi, buraya altmış kaldı. Bize neyi soruyor? Küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Ya da biz en büyüğü bulalım direkt. yetmişin karşısındaki en büyük kenar oluyor. Diğerlerini de bulursunuz zaten, en büyüğünü. Büyük açı karşısında büyük kenar oluyordu. Burada dikkat ettiyseniz büyük açı hangisi? Ee, bu. Çünkü sekiz burası. Yine burada bakın neyi soruyor? A B'nin alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Burası on bir ise burası hiçbir zaman kimi geçemeyecektir? on biri geçemeyecektir. En fazla kaç olacaktır? on olacaktır şeklinde ben bunu ilerletebiliyorum. Yine burası neydi? Toplamları kadardı. yirmi iki en fazla yirmi ikiyi geçemiyor. yirmi ikiden küçük hatta. E, buraya geliyorum. on ikiden onu çıkardım. iki oldu. iki ile yirmi iki arasında. Fakat bir şey söylemiş. A C'den küçük demiş. A kenarı C'den küçük. C'nin karşısındaki kenar kaç? on. Demek ki bu iki ile kaç arasında? on arasında olacak diyebiliyorum. Evet. Böyle bir soru çözümü de yapabiliriz. Başka burada yapabileceğimiz şeyler e, ne olabilir? üç boyutlu ifadeleri indirebiliyoruz demiştik hatırlarsanız. E, yani internete de bağlanabiliyoruz. Şu anda e, Microsoft hesabım aktif olmadığı için onu kullanmak istemiyorum. E, fakat üç boyutlu istediğim nesneyi alabilirim ben. Diyelim ki işte olasılık dersi anlatıyorum. Küp bir gelsin. Evet, bu kübü şöyle taşıyayım ben, buraya bir yere koyayım. E, kübü gördüğünüz gibi e, bunu istersek döndürebiliyoruz mesela kübü. Gördüğünüz gibi bakın çevirebiliyoruz. Diyelim hatta biraz da büyütelim. Evet, kübü gördük. Şimdi çevirelim ve şeyi soralım. Ee, bunun içerisindeki işte sarı renklerin sayısını soralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diyelim ki iki yüzünde var. on sekiz tane olasılığını sormak istiyorsunuz. Ona göre değerlendirebilirsiniz. üç boyutlu nesneyi böylece ben istediğim gibi oynatabilirim ve istediğim gibi çevirebilirim. Ee, daha rahat bir şekilde üç boyutlu nesneleri de e, göstermiş olurum. Aynı zamanda kişilerin bu Metaverse evrene e, katılımını da sağlayabiliyorum. Google hesaplarıyla girebiliyorlar.
Davet ettiğiniz takdirde onlar gelebilir. E, bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Dediğim gibi e, aktif ve görselliği de üç boyutlu nesneleri de göstermek biliyorsun normal derslerde biraz zor. Sunuyu, videoyu, etkileşimi her türlü e, aklımıza gelebilecek yeni evrenlerin hepsini kullanabiliyoruz. Şeyi merak ediyorum. Acaba e, burada mesela şey yazayım, cat yazayım. Ne çıkacak merak ediyorum. Evet, bakın kediyle ilgili bütün üç boyutlu ifadeler var. Mesela bu kediyi tutup buraya koyabiliriz. Kedi dersimizin içerisinde gördüğünüz gibi var. Bu nesneyi de aldım, buraya bir yere koydum. Bunlar da gayet güzel kullanabileceğim özellikler. Yeter ki biz isteyelim. Arama kısmından yaptım bakın bunu da. Yani üçgen yazalım. Acaba İngilizce karşılığını mı kullanacak? Onu merak ettim. Angle yazalım. Ya da complex number. Biraz büyütelim. Ne demek, neyi göstermiş merak ettim. Evet, sayıları kümelemiş gördüğünüz gibi. Ee, burada da sayıların küme halinde gösterimle ilgili bir bilgi geldi. Belki farklı bir video da vardır. Şu anda hani onları çok oyalanmadan devam ettireyim ben yine. Ee, bunu da bu şekilde kullanabiliyoruz. Şey, e, farklı bir yere geçiş yapabiliyor mu? Mesela oradan ben e, dersimi anlattım ve dersin ilerleyen bir yerinde farklı bir odaya geçmek istedim. Şimdi onu kuracağım. Ee, şu anda herhalde yüklenmesini bekliyor. Geldiği takdirde geçişi yapacağız. Evet, kedi de istediğimiz yere kedimizi alalım. Şöyle biraz geriye geleyim. Daha rahat görebilmek adına. Portalımız geldi. Heh. Yeni bir kapıya doğru ışınlanacağım şimdi buradan. Mesela buradan şöyle dursun. Ve ben buradan şuraya geçeyim. Ee, yeni bir seyahate geçiyorum. Başlıyoruz. Evet, biraz dinlenmek istedim ve buraya geldim. Ee, burada da yine dediğim gibi e, ne yapayım? Bir kahve içeyim. Evet, kahvemiz de burada. Tamam, kahvemizi içelim. Biraz gezelim, bakalım ne var ne yok. Burada da yine dersimizi farklı bir ortam içerisinde anlatabiliriz. Yeni bir ortama girmiş olduk böylece. Ee, böylece sanal evrende neler yapılabilir? Küçük örnekler üzerinden anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Ee, faydalı bir video olduğuna inanıyorum ben. Kolay gelsin.